Evet arkadaşlar biz sizlerle beraber e futbol oynuyoruz. Yanımda Çınar. Evet Çınar nasılsın? İyi, sen Duyuluyor mu acaba? Bir dakika sesini açalım. Fulleyelim. Bir daha söyler misin? İyi, sen İyiyim ben de. Evet çekiyoruz. Bizim kanalımızda kötü kelime kullanılmadığı için başlıyoruz. Çok önemli. Evet şimdi seni nasıl yeneceğim izle. Sadece izle bak. Oyna demiyorum izle. Bahane yok. Sen de dinle futbol oynayalım diye. Ulan neden bu ses çok ya? O kadar bir ses var ki evde. Çınar o ne? O nasıl bayar mini? Ayarlar, krallar. Penaltıları kapalı olamaz. Ben senin kadronu çok merak ediyorum. Rakip İlis. <laughs> o nasıl bir kadro? 2862. Aga be. Hadi. Bilmem. 3108. Oldu mu? yani. <laughs> <laughs> Ama mobil kolay. Mobil çok daha kolay. <laughs> evet hadi hadi. Didier <laughs> Drogba <laughs> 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 Ee, ha, hani şöyle koşuluyordu. Bir dakika ben koşmayı unutmuşum. Messi, Messi yapamadım bir şey. Niye Messi oynatıyorum? Ben Ronaldo'cuyum. Çınar, neler yapıyorsun Çınar? Çınar, o nasıl bir pas? Çınar gol. Evet, yalın sonlar başladı. Van Dijk atla pasını, Joska Gravdiol. Vinicius, Vinicius dikine gitti, geçti. Vinicius çok hızlı. Vinicius atlayalım hani, Vinicius! Çınar! Çınar! Ne? Ama ya <laughs> en az sende yok galiba ben PlayStation'la oynuyorum. <laughs> en alttaki tuşla kareye basacaksın. <laughs> R2 kara. <laughs> sağ sağ. Sağ Evet. Çınar biraz iyi oynadığı için bir dakika nasıl değişim? Şöyle çok güzel ikili baskı ve Jules Kunde. Çınar'ın sesi geliyordur umarım. Oh! Abi yanlış dışı buldu Çınar. Yanlışını buldu. Ama o da çok iyi. Bir dakika, o şöyle yapılıyor değil mi? Artık onu ben de biliyorum. Stoychkov That's Hayır. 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 Yes. Topa topa oyna. Now defense proved infallible alışmış. Keriker on the end of this? to nothing. So just Gvardiol. Oynadı Schneider'e. Schneider e. gidiyor Wesley Schneider. Wesley Schneider oynadı Drogba ya. Urupa. Allah. Yanlış. Yanlış dışa bastım. Now it's And this is Spoychkov. Spoychkov. İşte bu. İşte bu. Şinardan, so sonra Ali de buna gıcık olmaya başladı. Kaleci açma. Oh, Hadi ileri. Tamam çok güzel. Vinicius. Vinicius. Hocam tutun. Ah be. Topa sahip olma Beşiktaş'ın daha iyi. Tony Adams. To Abi tutar onu Vinicius. Tutar onu Vinicius. Ah be. Kaleci kimse Evet geçtim. Çok iyi pas. Olmadı. Hayır kayamadım. Hiçbir şey yok hocam. Hocam ağlıyor ya. Hocam ağlıyor ya. Penaltı altı nasıl kurtarılır? E futbol park 1. Kafa oynamıyor. Arada ben gösterdim. Ben <laughs> ne gösterdim biri yapsın. Aynı şeyi de gösterdim ben ama saymadı ya. Nasıl atlıyorduk <gülüyor> burada? <gülüyor> Hocam hiçbir şey yok ya. Sana şey yaptım. forpil Gel Tony Adams. Yok öyle Chinez. Sen penaltı altı dışından atabilir misin ya? Sen atamazsın ki. Çok belli sen penaltı dışında atamazsın gol bana. Kylian Mbappe, Hiro Mamika mı? Kylian Dos, Akwat, Kylian Mbappe. Well yeah, Yo, Vinicius Junior, Vinicius Junior gidiyor, Vinicius Junior, Vinicius Junior, He attı çalımını, hayır. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against the... Oh, what has happened here? Lewandowski. Bravo Çınar. A real chance and a real let off. Maşallah bir kere basmışsın. <laughs> bak attığım pasa bak. Of geçti David Beckham. David Beckham neler yapıyor David Beckham? Herkesi mi geçti yoksa ben mi yanlış görüyorum? Hayır nasıl bir şut.

Hayır. Evet Yoska Guardiol oynadı. Vinicius tuttu çizgide. Çok iyi pas David Beckham'a. Beckham Mbappe Beckham geçmedi. O sattım mı ben ya? Bizim takımda o vardı. Bir dakika. O alacağım sonra o atacağım. Gıcık olarak dakika ben aa o simen dur ya bir dakika şunları o simenle atacağım aldım o simeni git ne olur kalma o simen koskoca morinyonun kalmadı bak hevesi Kylian Mbappe çıktı Victor o simen girdi hayır Hayır, hayır, hayır. İŞTE BU! YAN SOMMER! Evet Messi-Schneider çok iyi pas geçmedi. O atacağım sana o simenle. Tamam kardeşim. Hayır ya hayır ya hayır. Çınar dışarı. yes yes, oh, yes. Martin Odegaard. bak direkt Osimene, olması lazım Hayır ya O'simene oynamıştım ben so <laughs> <laughs> So we're just e, e, e. Çok iyi pas, Vinicius Junior. Vinicius. Geçti. Vinicius tekrar geçti. Vinicius. Çok zor bir şey denedi olmadı. Well, the movement Messi'de kimmiş? Guardiolaydı onu. Messi with an air of confidence about him a certain swagger. Well, you can't grumble when a player at least Ney bir şey yapmadın up. mı? Olmadı tekrar. Oh, he's been caught. In he goes again. Messi, boş now, Messi boş kale dışarı. Messi boş kale dışarı. Hadi o simen alırsın <laughs> Hayır. Bir friki olsa var ya Beckham'ın var Çınar. Geliyorum Çınar. Stoichko. Çınar bravo. Var ya ben yiyeceğim çok belli. Çınar baya abi değişik bir pozisyonlar kaçırıyor Çınar. O simen yapma. Virgil van Dijk. Virgil van Dijk. Hocam. Yo. Hocam böyle bir şike görmedim ben hayatımda. Hocam ben böyle şike görmedim hayatımda. Abi bu maçta iki penaltı verdi. Ya abi ben hayatımda böyle bir şike görmedim ya.

Crossed into the box. He's on it. Can he yes. Neymar. I'll tell you Peter, the keeper owes big time there. He's lucky his mate was wide awake. Not the most accurate pass. Unless they can devise a quick counter attacking plan, they're going to need to see much more of this ball. Ah! Oshi oshi

Son yedims. Messi. Messi oynadı o Osimhen o gidiyor. O Osimhen o geçti. O simen. olmadı. Oscar Guardiol. Hayır. Teşekkürler. Well, it was an ambitious attempt, but it'll keep the Chacumba. Chacumba! Oh, screamer! Oh, it really is a finish on the highest order! And they get themselves in front! Terrible error, duly punished. Well, you've got to give him credit for pressing so hard. Well, this is what. And the shots! Has fallen kindly here. This has to be a spell of no fear. They can't leave anything out there. I'm not ya. Neymar. Yes. Nicely waited ball. Messi. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. <laughs> Havertz. Yeah, I'm like position. not am your topic, yeah. Havertz. Tamam. i well played and well cleared oh delicate chip through it's evet. in this juice now, can oh did going to happen it's got to happen now yeah he's playing in hope at this point but hope is something you can always click he's having a shot by the way he did the hard part right but fluff to finish nunez has every reason to be disappointed after being played in so well the gaffer won't let him forget that he's looking unstoppable neymar Vay be. Messi. FC oynayınca şeyi unutmuşuz pesi. Tamam Çınar tamam he <laughs> Ben de yedim. Abi. Yok. iki tane adam değiştirmem gerekiyor. Onun yerine. Bak sana güvendiğim için aldım. bir tane daha değiştiriyorum. Değiştirdim. Tamam. So Hadi Federico. Oni. Number 4, Federico Messi'ye. Messi git Messi. Gitmesi. At Ozymeni. He's gone away. Neymar, good strong midfield running here. Neymar da Göbek vardı dostum. Neymar gidemez. Now <laughs> he's got space here. You can never be short of runners into space. As long. Messi. Iron. And that is wildly off target. Maria this higher İleri vuracak o kadar eminim ki. Ya bir çok şeysin Çınar zamanı oynuyorsun. Gel tekrar. Bir maç daha yapalım. <laughs> Oldu mu o kadar? Babanın.